Sıhhatler olsun.
Sağ ol.
Banyodan çıkan el öper. Ay.
Ben ne zaman öptüreceğim bu eli?
Vallahi işte bayrama kaldı artık, ne yapalım.
Tuğrul'la Turgut çıktı mı?
Turgut Sema'nın babasıyla görüşmüş. Canı sıkkındı. Tuğrul'la beraber çarşıya gittiler.
Alacakları olsun. Yine beni evde unuttular.
Sen hastaneye gönderdiğin hastaların tahlil sonuçlarını merak etmiyor musun Orhancığım?
Aa onlar çıktı mı? E söylesene neymiş?
Sıkı dur. Salgına sebebiyet verecek bir mikrop yok. Mesele metal zehirlenmesi.
Aa, ben içme suyuna lağım karışıyor diye şüphelenmiştim.
Ya. Yok, içme suyunda bir problem yok. Ama derenin suyuna bir bakmak lazım. Çünkü gecekondudaki kadınlar gidip orada çamaşırlarını yıkıyorlar. Sonra Nuri Baba dedi ki e, meyvelerini sebzelerini de oradaki sudan kullanarak suluyorlarmış.
Sen yine ekmek mi kızartıyorsun?
Yo. <gasps> Gömlek kızardı. Ay.
Allah be. Gitti canım gömlek.
Bak öyle deseni çok hoş oldu.
Ha ha ha.
Ay. <laughs>
Eh. Eh. Sağ olasın. Bana bak. Sobanın üstündeki güğüme su ekledin mi?
Hı hı. Üç su duruladım. Deterjanlı kalmasınlar diye. Merak etme.
Sormadığım suale cevap veriyorsun. Sen benim sorduğum suale cevap ver. <laughs> Allah müstahakını versin bir adam. Sen buna tuz mu koydun?
Ha, şeker az geldiyse getireyim.
Tuz diyorum, tuz!
E ben de onu diyorum işte. Allah Allah. Tuz kavanozuna şeker koymuşsun. Buluncaya kadar göbeğim çatladı.
İyi, iyi. Bir şey yok, sinirlenme. Allah'ım sen ikimize de sabır ver ya Rabbi.
Ha? Ne vereyim, ne getireyim?
Öf. Bana bak. Önce şunu götür bir dök. Sonra o sobanın içi geçmiştir. Bir iki tane odun atıver. Hadi.
Yahu dur be hanım ya. Bir, bir soluk alayım, bir oturayım.
Ay. Öf. Ay. Öf. Ay ya Rabbi ya Resulallah.
Sıkıldıysan bir el tavla atalım.
Allah Allah. İyice şaşırdın kendini be adamcağızım. Ne anlarım ben tavladan? E hadi git getir bakalım tavlayı. Bu yaştan sonra neler öğreneceğiz bakalım.
Çok kolay. Hemen öğrenirsin bak.
Bana bak, şu önlüğü de çıkar, asabım bozuluyor.
İyi tamam tamam.
Bu yaştan sonra tavla atacağız. Of of. Ey güzel Allah. Sen kimseyi tek koyma bu dünyada. Şükürler olsun adamcağızın başımda.